Arkadaş yirmi dokuz Ekim yüz birinci yıl kutlu olsun. Bak burası bir tane Türk bayrağı. Türkiye yüz birinci yıl kutlu olsun. bin dokuz yüz yirmi üç Atatürk, on beş Temmuz iki bin altı Recep Tayyip Erdoğan kurmuş. Burası yirmi dokuz Ekim on beş Demokrasi Meydanı. Merhaba. Merhaba abi.
Merhaba yeğenim.
yüz birinci yıl kutlu olsun.
Sağ ol yeğenim, senin de.
Bu bilgisayar çık. Ha, bu yazı yüz birinci yıl marşı açıyor musun?
Açacağım evladım.
Aslında bir dinleyek ses bombası çalışıyor. J B L çalışıyor.
Zamanı gelince açacağım.
O zaman ne yapacağım şimdi, oturayım mı?
Otur.
Oturdum. Aha, korna basıyorlar. Korna basıyorlar. Dü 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 dü.
Yok, basmayın oğlum.
Basmayın oğlum. İlerle yolunuzu. İlerle ilerle ilerle. yüz birinci yıl marşını çalayım mı? Çalıyor.
Çal yeğenim.
Çalıyorlar. J B L'de çalıyor. Şş. Korna basmayın. İleri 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 ileri. İleri gitsene. Çok hızlı gidin. Çok hızlı gidin. Neyse. yüz birinci yıl kutlu olsun. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Ben gidiyorum, tamam mı?
Git güle güle.
Evet arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramı yüz birinci yılı Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Yeni videoyu kaçırmamak istiyorsanız lütfen kanala abone olun, bildirimi açın, yorum yapın, beğenin. Bay bay.